Beyler şimdi baba sunucuya girdi, itemleri hazırladı. Şu silahlara bakın, şu silahlara. Bunlar ne böyle? Bugün bu silahların hepsini dağıtacağım baba. Hiç sıkıntı yok, hepsini dağıtacağım. Fakire fukaraya yardım yapacağım ya. Yeter kardeşim bu kadar troll. Hep troll troll. Şöyle bir yazalım o zaman. Telefonu kurmamışız. Dur telefonu bir kuralım abi. Kırık cam alınır mı? Gel kardeşim.
Alo.
Alo kral, neredesin?
<laughs> Kalbinde.
Kral ben sana silah hediye etmek istiyorum.
Şeydeyim kankim, galeride.
Galeridesin. Hemen geldim.
Evet tamam, ben de iki dakikaya geliyorum.
Geldim. Ben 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 san silah hediye vermek. Okey?
Ben de alırım senden. Okey.
Okey, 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 okey.
Okey okey, görüşürüz galeride.
Görüşürüz galeride. Gelsin baba adam. Nerede bu adam? Alo baba, neredesin?
Galerinin önündeyim.
Raconsal abi ne zaman yayın?
Tamam dur, gördüm seni, yürü. Sen silah istiyorsun değil mi? Kırık cam lazımdı sana değil mi?
Evet.
Bana lazım, bana lazım. elli tane al.
Dur dur. elli tane mi alıyorum benden? Durun beyler şimdi. Sakin olun ilk öncelikle. Sakin olun.
Para, para hazır. Para senin racon.
Pa- para senin köpeğin olsun canım, al. Kime geldi bu?
Bana.
Tamam al bunu, bunu da sen al, bunu da sen al. Al al al. Al kardeşim benim, al. Para sizin köpeğiniz olsun.
Para senin köpeğin. Bana ver, biraz daha ver, biraz daha ver, mermi de ver.
Oo reisim.
Mermi yok, mermi yok kardeşim, hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Kral selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kral ben şey yapıyorum da, yardım yapıyorum da.
Ee,
Oyunculara böyle sevindirmek amaçlı hediye veriyorum da. Kral gel gel kral. Şşt, gel gel kral birader gel gel birader gel. Ben şimdi oyuncuları sevindirmek için hediye veriyorum, biliyor musun?
tamam.
Bana da verir misin?
Tabi tabi beyefendi buyurun gelin, size de vereyim. Tabii ki de ayıpsınız. Şöyle ee,
Ama benim arkadaşlarım da var. Onları da düşünelim lütfen.
arkadaşlarınız da var. Tabii ki de şöyle vereyim. Şöyle üç tane size vereyim.
Sen adamsın ya.
üç tane de size vereyim şöyle. Kullanın kral bunları.
S M G falan var mı?
S M G mi kral? Kalmadı elimizde maalesef.
Ama wysiz siktir git, tamam mı? Seni seviyorum ama siktir git yani.
Eyvallah kanka. Benim bir tane arkadaş vardı, o da alabilir mi?
Olabilir kral, çağır da sen niye bana öyle dedin ki kral ya?
Ya yapma, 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 yapma.
Tamam yapmıyorum yapmıyorum ha. Ne istiyorsun?
Bana bir tane daha Glock ver Allah için. Üç kişiyiz biz.
Ya tam siz üç kişisiniz, çaktırma sus.
Sen, sen adam.
Sen de adamsın kral, görüşürüz.
Merhaba.
Memurum!
Efendim.
Memurum ara, bu adam ateş etti.
Tamam, R D M sesi geldi zaten.
Adam ateşi... Oo. Adam kalmadı memurum. Lan memura pit atma lan. Memurum memurum size sıkıyorlar memurum. Memurum size sıkıyor size. Size sıkıyor memurum, size sıkıyor.
Ben niye memuruz?
Gel buraya.
İn bakayım oradan sen arabadan. Zınk. Onu da vurdu baba. Ne diyorsun oğlum sen? İn lan aşağı. Kaç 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 kaç.
Telefon vereyim sana.
İndiler aşağı kaç. Gerçekten indiler.
Allah!
Sen de mi hilesin lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Geldim.
Silah çok acil.
Acil mi?
Çok acil.
Silah.
Çok acil. Acayip acil.
Çok, çok acayip.
Çok acayip.
Verdim.
Ay ay
Aa, aa.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
ay ay.
Selamünaleyküm. Oo dur. Aa kafam.
Down, all down. Baba gel baba gel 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 gel. Ananı sikeyim. Zıngıldatırım. Dur baba dur, şunları lootlayalım ya. Baba niye kuyut atıyor bu? Bu da kuyut attı.
Bu da attı.
O zaman ben de...
Baba bizim adamı yanlışlıkla öldürmüşüm. Kardeşim sen niye çöp karıştırıyorsun? Gel gel. Niye çöp karıştırıyorsun ya?
Ne?
Niye çöp karıştırıyorsun?
Silah için.
Baba fırsat ayağına geldi. Al sana silah.
Dayı bir sıkıntı mı var ya? Hayırdır?
Cansın, cansın.
Sıkıntı olamaz kardeşim.
Aslan abim bana da bir şey versene.
Öp bakayım elimi vereyim kardeşim benim, buyur.
Mua.
Ayakkabılarımı öp, A K vereceğim.
Yemin et vermeyen adam.
Vermeyen adamın amına.
Mua.
Ama böyle sağlam sesli öp, böyle A K vereceğim.
Kanka biraz daha var mı ya?
Of çok güzel öptün. Al A K veriyorum sana direkt.
Kanka
Gel.
Arkada.
Of al kardeşim benim, sen bunu hak ettin.
Abo aslan dayım. Sen daha versene.
Sen bunu hak ettin baba, başka yok vallahi, kalmadı.
Dayı çavuş öp, sen bir şey daha verir misin ya?
Öp çavuşu, bir şey daha vereyim sana.
Mua, mua.
Al kardeşim benim. Oo. Kral selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Duyduğuma göre size silah lazımmış.
Ee,
Silah vereyim size.
Bana lazım olur.
Ver hadi.
Şöyle silahını vereyim kral. Seni de vereyim. Kolay, kolay gelsin kral.
Ben niye ben ateş edemiyorum. Neden ben ateş edemiyorum? Niye?
Eyvallah.
Bilmiyorum kral ben de. Kolay gelsin. Eşref abi.
He.
Abi sana silah lazımmış.
Yo.
Gürdal yolladı ben, dedi ki git ona silah götür dedi. Acil dedi.
He, atla atla hemen atla.
Koydum torpidoya abi. Onlar senin olsun abi.
Tamam, Eyvallah.
Tamam abim.
Eyvallah. Yerim taşağına.
Abi Nisan'a dikkat et abi. Hadi görüşürüz.
Tamam reis.
Bu ne oğlum, her yer Eşref tek olmuş. Hop kardeşim hop hop. Şşt, bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Kardeşim sana silah lazımmış duyduğuma göre.
Aynen abi lazım.
Gerçekten lazım mı?
Aynen abi lazım.
Çok mu lazım?
Çok lazım abi.
Silah verdim.
Beni de revlesene.
Kral seni vallahi revleyemiyoruz. Al kanka, bu da o çocuğun hakkı, tamam. Yerdeki çocuğa verirsin bunları da.
Tamam, eyvallah, Eyvallah abi eyvallah.
Hadi görüşürüz kardeşim. Emekçi kardeşlerim hop. Emekçi kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun emekçi kardeşim benim? Emekçi emekçi hakkını vereceğiz.
Abi,
Gel kardeşim gel, şöyle emekçi hakkını verelim.
Abi bu bir tane olmaz, bir tane sarmaz bu.
Bir tane sarmaz, emekçi hakkını verelim şöyle.
Abi bu üç tane sarmaz.
emekçi kardeşim gel buyur kardeşim. Emekçi hakkını verelim kral.
Emekçiye hakkını ver. Çekil bana ver. A K falan var mı?
Kral verdik, daha ne istiyorsunuz? Emekçi hakkını verdik.
A K var mı, A K?
Kral ağır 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 yok mu be kral?
A K yok, ya.
Ağır silahlar yok mu?
Olsa verirdim, yok.
On onlu A K ver, A K ver.
Vallahi yok mu kral ya bir tane.
Olsa verirdim, yok kalmadı elimde. Kolay gelsin beyler hadi. Hızlı süpürün yerleri hızlı. Zırh mermiyi de sen bulursun hadi. Memurum.
Ha.
Memurum merhabalar, selamünaleyküm.
Aleykümselam, sen nasıl buraya geldin?
Memurum şimdi onu bunu sitlerin de benim bir silah var da ben ona bir ruhsat çıkartacağım da.
Gelin çıkartak.
Ee, burada olmuyor mu çıkartsak şöyle üstüme bir bakarsanız şöyle bunlara ruhsat çıkartacağım ben bunlara.
Bak Oo.
Bunlara ruhsat çıkartabiliyoruz mu memurum?
Kağıt parasını verirsen yazıcıyı hallederiz.
Ya memurum. Siktirin gidin memurum. Gel buraya kaçma gel. Hop baba kaçan ziye. Selamünaleyküm gençler, ne yapıyorsunuz?
Ne?
Ne yapıyorsunuz burada?
Bir şey yapmıyoruz abi, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de öyle dolaşıyorum.
İyi abi.
Silah lazım.
Lazım abi.
Çok mu lazım, az mı lazım?
Abi çok lazım, öldürüp duruyorlar.
O zaman al kardeşim bunları. Benden sana hediye olsun. Çık lan önümden, çık önümden çık.
Tamam, bir trollden kurtardık sunucuyu. Sıkıntı yok.
Abi sen sen
Bir dakika kardeşim. Eyvallah, teşekkür ederim. Bunu söylediğin için sana biraz daha veriyorum.
O siktir. Adamsın abi sen.
Bu arkadaşa da verelim. Gözü kalmasın. Çükü falan düşer. Şöyle.
Eyvallah.
Abi biri geliyor.
Çükün düşmesin kardeşim. Çükün düşmesin. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Abi. Dikkat et kendine.
Kardeşim dur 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 dur. Kaldır elleri, kaldır elleri. Kaldırın elleri, dur. Gel buraya, kaçma. Buraya gel. Kaldır elleri. Şş. Bırak adamı. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Bu, bu beni, bu beni kaçıracağım dedi, tuttu kolumdan. Ben de tam dedim.
Bu seni kaçıracağım dedi, sen de kolundan tuttun, tamam dedin.
Adam tuttu kaçırıyor, ben ne edeceğim?
Adam tuttu seni kaçırıyor. O zaman ben sana bir silah vereyim, sen kendini savun bu silahla.
Eyvallah.
Al, al bunu, al bunu, vur bu adamı. Vur bu adamı. Vur vur, vur bunu, vur bunu. Vur bunu, vur vur.
Burada çeker yok.
Aa, o zaman gel kral, sana da bir silah vereyim.
Bana da bir tane. Eyvallah.
Şimdi bak sana da bir silah veriyorum. Gelin benimle. Bak fight atacaksanız kazanan elimdeki A K'yi alır, tamam mı? Hadi bakayım. Görevi de yaptıralım abi.
Şimdi ne yapacak? Koşacak mıyız?
Gelin kral, çekin silahları.
Otopark yok mu burada bir yerde ya?
üçe kadar dur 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 dur, öyle değil öyle değil.
Nasıl öyle değil? Çekip sıkmıyor muyduk amına?
Çekip sıkmıyordun. üçe kadar sayacaktım.
He. Dur götüreyim şunu.
Ceza silah milah vermiyorum kral, görüşürüz.
Tamam.
Kardeşim o elindeki S M G'yi çabuk bana veriyorsun. Çabuk gel buraya.
Sen verdin silah. Lan sen verdin silah.
Ha ben mi verdim? Tamam ben verdiysem sıkıntı yok. Kral selamünaleyküm. Kral bir baksana. Şş. Buraya gel oğlum, buraya gel. Ellerini kaldır, ellerini, gel buraya. Lan gel buraya gel. Lan gelsene buraya lan. Gelsene diyorum sana. Konuşsan oğlum. Alo buyurun.
Alo abi, silah verir misin?
Kardeşim şu anda adam dövüyorum da şu anda olamaz.
Tamam, ne zaman verirsin? Hep arkadaşlara dağıtmışsın.
Şu anda adam dövüyorum, bir dakika.
Tamam abi, beni dön araya ara ara.
Ellerini kaldır.
Memurum durun durun. Durun. Durun memurum, yapmayın.
God mod, God mod, God mod, God mod.
Memurum durun, yapmayın diyorum size. Neden anlamıyorsunuz beni? Kardeşim selamünaleyküm. Birader.
Efendim?
Silah lazım mı?
Yok, lazım değil.
Vermiyorum o zaman yarram.
Niye istiyorsun kanka, öyle niye soruyorsun?
Verecektim silah.
Tamam bin ver bakayım.
Tamam veriyorum. Al.
Eyvallah kanka.
Kolay gelsin.
Eyvallah eyvallah.
Ne samimiyetsiz bir yaratıksın sen ya. Ne samimiyetsiz bir yaratık bu. Kardeşim, kardeşim çöp karıştırma devrine son. Al bu silahları bugün eve erken git. Buyur. Oo. Tamam. Bu, bu silahları al bugün eve erken git canım benim. Bugün eve erken... Ne oluyor?